Top Hades'te. Hades topu kaldırdı. Dakika altmış. Labutların hepsi Selena'ya benziyor. Hades çok öfkeli. İlerliyor, ilerliyor. Atışını yapıyor. Yapma Hades. Yapma ya. Çok güzel de nişan almıştım be.
Sadece nişan alman yetmez. Beni dağıtamayacağını da bilmen gerekiyordu.
Sanki sen beni dağıtacaksın.
Göreceğiz. Sıra bende. Tuzla buz oldun, dağıldın iblis.
Hadi be oradan. Sadece şanslıydın. Yoksa sen kim, beni yenmek kim? İyilik dümbeleği.
Toplanın. Yüce Onos geldi.
Sevgili Ütopyalılar, iyilikle kötülük bütün evrende bir hafta daha kıyasıya yarışacak. Bu kıyasıya mücadelede S M S'lerinizle yarışmaya veda edecek olan yarışmacıya... Hoppala. Ben neler söylüyorum? Ee, e, e, şey, e, e, bu sıralarda biraz fazla yarışma seyrettim de... E, artık biraz ara versem iyi olacak galiba.